Zaman korkmadan direkt anne ve babalarımızın yanına gidip bizi kedi ısırdı veya kedi tırmaladı, bu oldu diye söylememiz gerekmekte. Çizilen bölge veya ısırılan bölgeyi güzelce suyla yıkamamız gerekli. Üzerindeki enfeksiyonu azaltmak amacıyla.
Bende kedi var.
Kedi var. Senin en iyi arkadaşın değil mi o? Senin evdeki en iyi arkadaşın değil mi? Çekilen, kendi köşesine giden veya strese giren hayvanlar. Bunu bilerek onlara davranmak zorundayız. Mutlu olan hayvanları gördüğümüz zaman bakın, köpeklerimiz var, atlarımız ve hepimizin çocukluğunda civcivlerimiz vardı. Bunlarla beraber biz oynardık, dışarıda gezerdik ve bunlar mutlu olduğunda biz de bir nevi mutlu olurduk. Gırlama hareketi dediğimiz hareket, ses. Aynı zamanda mesela oyuncu olan kedi ve köpekler de vardır. Bunlar bir anda önünüze gelip kendisini yere atıp göbeğini açabilir. Beni sev, benle oyna ya da etrafınızda dolaşıp sizin dikkatinizi çekmek isteyebilir. Evde artan yemeklerimiz oluyor. Mutlaka evde kırılan bir bardağımız oluyor. En basitinden evde artan kuruyan ekmeklerimiz oluyor. Bunları ıslatarak cam kenarlarına koyduğumuz takdirde sürekli sizlerin de gördüğü güvercinler, kuşlar gelip o kırıntıları yiyerek hayatlarını devam ettirebilmekte. Güvenli bir ortamda hissediyor kendisini. Sadece fazla ses çıkarmamamız lazım ki korkmaması amacıyla. Bakın mesela şu an çok rahat ve kendini yere bırakmış. Diyor ki beni sevebilirsin, benimle oynayabilirsin. Hayvan bakım evimiz Harran Üniversitesi Osman Bey Kampüsü'nün oraya geldiğiniz zaman tabelalarla birlikte sizi bakımlının oradaki alanımıza yönlendirecektir mutlaka. Sizler de bizi ziyaret edebilirsiniz ailelerinizle birlikte.
53. 153 numarasından zor durumda kalmış yaralı bir can dostumuzu gördüğümüzde telefonumuz yoksa bile oradaki hemen 153'ü arayabilir misin? Amcam, teyzem, ablam deyip ona yardımcı olacağız diyorum. Çok sağ olun. 4. Tamam. Hepinize güzel broşürler vereceğim. Bizimiz geldi. Herkes görebilir, dokunabilir, sevebilir.
Çok tatlı. Gözyaşları.
Ama arkada kedi var. Seni kediye veriyorum, tamam mı?
Belediyemize teşekkür ederim. Hayvanları korumak güzel. Çok mutluyum.
Vardığımız için de
Hayvanlara sahip çıkmalıyız. Bir daha onları incitmemeliyiz. Her gördüğümüzde yemek, su vermeliyiz. Onlara bakmalıyız bir de.
Belediyemize çok teşekkür ediyorum. Hayvanları çok seviyorum. Özellikle kedileri seviyorum. Onları hep koruyacağım.
can dostlarımıza nasıl müdahale edeceğimizi, nasıl onlarla daha iyi anlaşacağımızı ve ne yapmamız gerektiğini öğreneceğiz. Peki Büyükşehir Belediyesi'nin bir ambulansı olduğunu biliyor muydunuz? Peki bu ambulans ne görev yapıyor? Gençler bakın.
Acı çeken bir can dostumuzu görürsek 153'ü arıyor, yerimizi söylüyoruz ve oradan hayvan ambulansı, en yakın hayvan ambulansı gelip o can dostumuzu alıp hastanemize getiriyor. Elimizden gelen her türlü kolaylığı sağlıyoruz. Sessiz kalmanız için çok güzel bir sebep.
Demin ne demiştik? Sessizliği seviyorlar. Çok korktular ne oldu diye.
Sevenler arkadaşlarına sırayı versin. Sen
Sınıf sınıf alalım.
Evet, sınıf sınıf sevin.
Bu numarayı aradığımız takdirde ambulans bulunduğumuz bölgeye gelir, yaralı hayvanı alır ve hayvan hastanesine getirir. Haber vereyim. Ondan sonrasında yaralı olan bölgeyi suyla ve sabunla yıkayıp güzelce temizleyip kuru bir havluyla bölgenin üzerini bandajlıyoruz. Zaman eğer kedi bize güvenli hissetmişse, herhangi bir sıkıntısı yoksa mutlaka hissetmişsinizdir. Kedilerde bir gırtlama hareketi olur. Çöpe gidip israf olmamış olacak, hem onların karnı doyacak ve mutlu olacaklar. Bizlere çocukluktan beri kedi ve köpeğin hiçbir zaman anlaşamayacağı söylendi. Ama Büyükşehir Belediyesi bakım evinde bizim kedilerimiz ve köpeklerimiz aynı ortamda da bulunabilir. Aynı fotoğrafta da gördüğünüz gibi kedi mamasını yerken köpek hiçbir şekilde karışmayabilir. Bu bulunduğu ortamdaki güvene, refaha ve sizinle olan güvenlik ilişkisine bağlı olarak değişir.